Annem, ne güzel bakar annem, ne tatlı söyler annem. Ne kadar haklıdır annem, ne çilekeştir canım annem. Güldüğü az olmuş annemin, dert yandığı yokmuş annemin. Sabrettiği çok olmuş annemin, ne fedakardır canım annem. Gülümsermiş umutlu annem, sevinirmiş neşeyle annem. Evlatlarına bağlı annem, nelere katlanmış canım annem. Anlarım onu, anneyim. Çekerim acıyı, anneyim. Katlanırım zorluğa, anneyim. Anneyim, anlarım canım annem. Başıma tac ederim annem. Hakkını ödemek isterim annem. Elini ayağını öperim annem. Başımın tacı, gözümün nuru, canım annem.